Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Yeni bir videoda beraberiz. Bugünkü konumuz gerçekten güzel bir konu. Güzel olmasının sebebi hem konu güzel hem de zamanlı bir konu. Yani bir video olacak. Çünkü yani konumuzun başlığı zaten başlığından anlaşılacağı üzere besilik hayvan alırken dikkat etmemiz gereken şeyler. Bu konunun özel olmasının, iyi olmasının bir sebebi de şu. Tam hayvan alacak zamandayız. Hayvan alacak dönemdeyiz. Eğer hayvan alacaksanız bu zamanlarda alın. Çoğu büyük besici bu zamanlarda hayvan alır. Bunun birkaç tane sebebi var. Onları size açıklayacağım şimdi. Ama şöyle konuya geçmeden önce, videoya geçmeden önce her zaman yaptığımız gibi hayvanların genel durumunu çekeyim size. Şimdi konuya geçecek olursak, daha doğrusu şuradaki hayvanlarımızı da göstereyim size. Hayvanlarımızın genel durumu iyi. Her videoda diyorum, daha doğrusu bundan önceki videoda da dedim. Artık eskisi kadar sık video gelmeyecek. Bunun sebebi şehir dışında olmam. Bildiğiniz üzere tek işimiz bu değil. O yüzden eskisi kadar günlük video gelmeyecek. Zaten kanalımız yeterince iyi büyüdü. Yani yıllardır YouTube videosu çekenleri bile geçtik. Herkese teşekkür ediyorum. Şimdi dediğim gibi artık eskisi kadar sık video gelmeyecek. Hayvanların genel durumu bu şekilde. Hayvanlar öğlen istirahatinde yatıyorlar. Ahırımız biraz pis gibi görünebilir ama öğlen saati olduğu için birazdan zaten akşam sağımına gireceğiz. Birazdan temizlenecek. Pis olmasının sebebi sabah saat 6'dan beridir temizlenmiyor olması. Zaten bunlar da bildiğiniz üzere arkaları durmaz. Yediklerini çıkarırlar. Her videoda değil, genellikle söylüyorum. Hayvan işine girecekseniz, eğer çok hayvan besleyecekseniz siz o hayvanın ne etini üreteceksiniz ne sütünden üreteceksiniz. Siz gübre üreteceksiniz arkadaşlar. Birinci önceliğiniz gübreye bir çözüm bulmak. Bu gübreye çözüm de şu şekilde bulunur. Ya bir biyokütle, yani biyo santraline yakın olacaksınız. O gübreyi oraya satacaksınız, oraya vereceksiniz. Veya hayvana baktığınız yer serbest olacak. Gübreyi istediğiniz yere dökeceksiniz. Bir şikayet gelmeyecek size. Bunlar alternatif çözümler. Şimdi konumuz besilik hayvan alırken dikkat etmemiz gereken şeyler. Bu videoyu çekmemin amacı, ben de dahil bu hayvancılığa yeni girdiğimde nasıl hayvan alacağımı bilmiyorum. Başıma gelenleri de size anlatacağım. Veya bir sonraki videoda anlatırım. Sizin de başınıza gelmesin diye. Şimdi besilik hayvan alırken nelere dikkat etmeliyiz? Besilik hayvan ne zaman alınır? İlk önce onları anlatayım. Besilik hayvan bana göre eğer kurban işi yapacaksınız veya besiye çekecekseniz şu an tam alma zamanı. Bunun iki sebebi var. Arkadaşlar birinci sebebi, Kışın hayvan almak sıkıntılı. Hava soğuk olduğu için ahıra getirdiğiniz hayvan nakliye arabasıyla gelecek. Eğer uzaksa aldığınız yer, yakınsa bir sıkıntı olmaz. Genelde uzak olur. Az bir mesafede kat etse o hayvan rüzgara maruz kalacağı için ve dışarıda soğuk olduğu için öksürüktür, ciğer problemleridir, alır başını gider. Hayvan bence yazın ve bahar aylarında alınır. Kışın hayvan alma taraftarında değilim. Birinci sebebimiz bu. İkinci sebebimiz de, hatta 3 sebep var. İkinci sebebimiz de şu. Başta 2 sebep demiştim ama bir sebep daha aklıma geldi. 3 sebep var. İkinci sebebimiz de şu. Hayvan piyasası yıllardır aynı düzen içinde devam eder. Yani düşüşü bellidir, yükselişi bellidir. Et fiyatlarının düştüğü dönem bellidir, yükseldiği dönem bellidir. Senelerdir 3 aşağı 5 yukarı hep aynı döneme denk gelir. Yani etin yükseldiği ay bellidir, düştüğü ay bellidir. Böyle olunca da hayvan fiyatlarının düştüğü ay belli, yükseldiği ay belli, hayvanın alınacak ay belli. Bunu genelde büyük besiciler iyi bilir. Küçük besiciler de bilmeme sebebi yani bir hayvan alacağım, iki hayvan alacağım, pek onlara etki etmez. Yani büyük besiciler bir alıyor 100 tane, 200 tane, hayvan başına 100 lira oynasa, bakın en basitinden söyleyeyim, çok para yapıyor. Hayvan başı da inanın emin olun 3 ila 5 bin lira arasında oynuyor. O da büyük paralar yapıyor. Zaten besicilerin bir lafı vardır. Hayvan satarken değil alırken kar edilir. Hayvanı ucuz alırsanız o kadar kar etmiş olursunuz. Ne kadar ucuz alırsanız o kadar karlıdır. Dediğim gibi hayvan satarken değil alınırken kar edilmesi lazım. İkinci sebebimiz bu. Hayvan fiyatları şu an gerçekten düşük. Kurban işine girecekler veya kurban işi yapanlar veya besi işi yapacaklar. Şu an hayvan almanın tam zamanı. Şu an belki şunları diyebilirsiniz. Hayvanın fiyatının neresi ucuz, neresi ucuz? Bir hayvan olmuş 60-70 bin lira, 50 bin lira, 40 bin lira diyebilirsiniz. Emin olun şu an gördüğünüz fiyatları bir daha bulamayacaksanız hayvan fiyatları birden artacak. Hayvan fiyatlarının düşük olmasının sebebi senelerdir bu zamanlar düşük olur. İkinci sebebi de arpa fiyatlarının düşük olması. Şimdi arpa nasıl, ne alaka diyeceksiniz. Arpa arkadaşlar geviş getirenler hayvanların yemidir. İneklerin yemidir, kuzuların yemidir. Arpa fiyatı düşük olunca yem fiyatları düşük olur. Yem fiyatı düşük olunca da hayvan fiyatları düşük olur. Üçüncü sebebimiz de şu. Besilik hayvan alırken nelere dikkat etmeliyiz konu başlığı altında şu. Arkadaşlar besilik hayvan sıcakta kilo almaz. Bakın hava 40 derece neredeyse, 33-35 civarı hissedilen 40 derece. Besilik hayvan yazın kesinlikle kışın aldığı gibi kilo almaz. Yani siz misal söylüyorum, besilik hayvanı 8 ayda besiden çıkaracağınıza rağmen kışın yazın 9 ayda, 9,5-10 ayda besiden çıkarırsınız. Bu 2 ay sizin zararınızadır. O yüzden şu an alınan hayvanlar tam serin zamanda besiye girdikleri için gayet güzel kilo alır ve besiden erken çıkar. Verdiğiniz yemi inkar etmez hayvan. O yüzden hayvan alınacaklar.
Kışa denk getirmeye özen göstersinler. O ayda bu ay. Bu ay aldığınız 8 aylık, 9 aylık, 10 aylık hayvanlar kışın beside olmuş olacak ve verdiğiniz yemi inkar etmeden kilo almaları güzel olacak. Eğer hayvan alacaksanız şu an tam zamanı diyorum. Ve hayvan alırken nelere dikkat etmeliyiz onları size anlatacağım. Ben yine şöyle bir defterim var benim, ona yazdım. Aklıma gelenleri videoda unuttuğum falan olmasın diye, İlla ki unuttuğum vardır. Siz onları yorumda belirtirsiniz. Ama video kaliteli olsun diye videodan önce yazıyorum ki bir konuyu atlamayayım diye. Şimdi besilik hayvan alacaklara birinci tavsiyem şu. Arkadaşlar kesinlikle küçük hayvan almayın. Ben küçükten kastım şu hayvanımız daha bir aylık. Sütten kesilmesine işte bazı büyük çiftlikler genelde böyle ufak hayvan satanlar 2 ayken sütten kesiyorlar. Çünkü süt ne kadar az emerse onlar için o kadar iyi. Böyle küçük hayvan alırsanız sıkıntıya girersiniz. Hem besi çıkarmada hem de bakım zamanında sıkıntıya girersiniz. Bunun sıkıntıları şöyle açıklayayım. Küçük hayvan aldığınız zaman genelde 2-2,5 aylık alırsınız. Sütünü az emmiş olur. Sütünü az hayvan, emen hayvan kolay kolay kilo almaz. Süt gerçekten bu hayvanların gelişiminde önemli bir etkene sahip. Süt ineğe olsun, besilik hayvan olsun sütünü almamış hayvan zor kilo alır, kilo almaz, cılız kalır. İkinci sebebimiz küçük hayvana bakmak zordur. Yani annesinden ayrılmış, yeni sütten kesilmiş, yeme yeni alışıyor, möğleyip duracak, başınızı şişirecek, hastalanacak. Bunun gibi sıkıntılar olabilir. Şimdi diyeceksiniz kaç aylık hayvan alalım? Bence en düşük hayvan almanızın ayı 8 aylık bir hayvan olacak. Şunlar şu an 1 yaşına doğru gidiyor. 8 aylık minimum, yani en düşük yaştaki hayvanınızı alacaksanız 8 aylık ve üstleri hayvan alın. Bana göre 10 aylık, 11 aylık hayvan gerçekten güzel. Ama şu an ülke şartlarında para kazanmak için bence 8 aylık hayvanlar ideal boyuttadır. Şu ayarda hayvanların, yani boy olarak söylüyorum, bu renkte kesinlikle önermiyorum. Hayvanlar alırsanız güzel paralar kazanırsınız. Besiniz tam zamanlı çıkar. 8 aylıktan kastım da şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar bu hayvanlar mesela şu an gayet hızlı büyüyor. 3 aylık olana kadar gayet hızlı büyüyecek. Gözle görünür şekilde büyüyecek. 3. 4. aydan sonra 8. ayına kadar bunun büyümesi biraz yavaşlayacak. Yani nasıl söyleyeyim, artık boyuna vermeyecek, iç organlarını mı geliştiriyor tam bilgim yok ama gözle görünür şekilde büyümeyecek. 8 aydan sonra birden boy artmaya başlayacak, birden kilo artmaya başlayacak. Yani siz bunu gözle göreceksiniz. Böyle gözle gördüğünüz bir şey de olunca gerçekten insanı mutlu ediyor. Yani verdiğiniz yem işe yarıyor diyorsunuz. Mesela şu videolarımda hayvanları görmüştürsünüz, eski videolarımda. Bu hayvanlar birden büyüdü. İnanın gözle de gördük. Gerçi şu hayvanımız bir hastalığa yakalandı. O yüzden biraz büyümesi geriledi. Ama gözle görünür şekilde büyüdü bu hayvanlar. 8 aylık ve üzeri hayvanlar hızlı büyüme gösterir, gelişir. O yüzden insanı mutlu eder.
İkinci şeyimiz şöyle göstereyim. Irklı olmaz. Şimdi hayvancılığa yeni girdik. Hangi hayvan alacağız? Arkadaşlar eğer hayvandan anlamıyorsanız ırklı olmasına dikkat edin. Irktan kastım gidip de siyah dana almayın. Siyah danayı genelde hayvandan anlayanlar alır. Böyle yakışıklı duran hayvanlar kilo alır. Şöyle baktığınız zaman hayvandan anlayanlar hayvanın kilo alacağını anlar. Ama yeni hayvancılığa girdiyseniz siz bilmeyebilirsiniz. Irklı olmasının sebebini de şöyle açıklayayım. Arkadaşlar bir yerinde renkli olacak. Renkliden kastımız şu. Kafasında bir beyazlık olur, sırtında bir beyazlık olur. Böyle olunca kanında simental vardır demek. Bakın bu hayvanımız akbaş ama kafası beyaz. Daha doğrusu hoştan gibi duruyor, kafası beyaz. Ha diyorsunuz bunun kanında simental geni var. Simental geni olduğu zaman hayvanlar gerçekten güzel kilo alıyor. Bakın bu hayvanımız mondofon ama başı beyaz olduğu için simental kanı var. Gerçekten güzel kilo alacak diyoruz. Hakikaten de öyle oluyor. Eğer hayvandan anlamıyorsanız renkli hayvan almaya dikkat edin. Gidip de piç hayvan diye tabir ettiğimiz halk arasında hayvanları almayın. Üçüncü, yakışıklı olacak. Şöyle hayvana baktığınızda ha hakikaten bu hayvan güzelmiş, yakışıklıymış diyecek alacaksınız. Şimdi bu yakışıklıdan kastım da aslında ilk maddede söylemem lazımdı 8 aylıkken. Küçük hayvanın almamamızın sebebi, yani istemememin sebebi şu. Arkadaşlar şu buzağa bir bakıyorsunuz. Hakikaten arkası filan geniş. Daha bir aylık buzağı. Bilekleri kalın. Böyle sırtı geniş. Ha diyorsunuz bu gerçekten güzel kilo alacak diyorsunuz. Bunu bir ahıra bağlıyorsunuz. Arkadaşlar 8 aylık oluyor, 9 aylık bir oluyor. Arkasındaki ne genişlik kalıyor, ne bileğe kalınlığı, işte sırt kalınlığı kalıyor. Oluyor size bir piştanı. Genelde buzağlar doğduğunda yakışıklı olur, güzel olur. Arkası kasları çizgi çizgi olur. Ama büyüdüğünde sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Bu her buzağı için demiyorum. Irkı belli olmayan buzağlar için. Çünkü benim de başıma geldi. O yüzden size anlatıyorum. Gittim pazardan. Şu rengin biraz açığı. Yani siyahın biraz açığı. Bilekleri var ki bir kalın kalın. Arkası var ki geniş. Aldım, bağladım. 2,5 aylık filan daha sütten yeni yeni kesiliyor. Hatta aldığımda biraz süt verdim, biraz yem verdim. Öyle yeme ben geçişini sağlamıştım. Neyse ahır dar olduğundan baktığınız görüyorsunuz zaten ahırımız geniş değil. Yeterli bir hayvana bakma kapasitemiz var belli başlı. Ben o hayvanı sattım. Sattıktan bir 8 ay sonra adamla görüştüm. Yahu dedi senden aldığım hayvan dedi. Aldığımda dedi şarolaya benziyordu dedi. Ulan bir baktım dedi piç hayvan oldu. Arkası markası genişliği falan gitti dedi. Gittim hakikaten baktım bildiğiniz kapkara bir buzağı olmuş. Arkasındaki yani genişlik gitmiş, çatala dönmüş. Yani uzun lafın kısası küçük hayvanlar genelde yakışıklı durur ama büyüdüğünde sizi hayal kırıklığına uğratabilir. O yüzden 8 aylık ve üzeri hayvan almaya bakın. Dördüncü şeyimiz bilekleri kalın. Bir hayvanın bilekleri ince olmayacak. Mesela dişi hayvanların bilekleri ince olur. Erkeklerinki biraz daha kalın olur. Ona göre ayarlayacaksınız. Şimdi bu bilek kalınlığı gidip de en büyük, en kalın bilekli hayvanı bulmanıza gerek yok. Belli bir standartların üstünde olması lazım. İnce bilekli hayvanlardan uzak durun. 5. Arkası geniş. Arkası genişten kastım. Bakın bu hayvanımızın arkası yuvarlak. Şu dişi hayvanımızın, hatta şöyle kaldırayım. Kalk kızım.
Ya da hiç kaldırmayayım arkadaşlar. Önceki videolarımı izlerseniz bilirsiniz. Bu dişi hayvanımızın süt ırkı olduğu için arkası sivri. Sivri hayvanlar, yani arka kısmı sivri olan hayvanlar, şu kısımdan kastediyorum. Şurası sivri olanlar hayvanlar şöyle yükselir bakın. Şöyle yükselir sivri hayvanların şeyi. Eğer yuvarlak olmasını istiyorsanız bakın bu şekilde yuvarlak olacak besilik hayvanları ki. Sivri olan hayvan genelde iyi kilo almaz. Ona da dikkat edin. Yuvarlak olması lazım arkası. Altıncı şeyimiz kuyruğu kalın olacak. Bakın arkadaşlar, şu düvemiz hulliyen etçi bir ırk. Boy yapısı olarak, tip olarak kuyruk kalınlığına bakın arkadaşlar. Kuyruğu gerçekten kalın. Bu hayvan etçi bir ırk olduğunu gösteriyor. Kuyruk kalınlığı da bir hayvanın et alacağını size yol gösterebilir. Kuyruk kalınlığına da bakın. Bu saydığım şeyler belli başlı şeyler. Tabi bu saydıklarım hepsini bir hayvanda bulmak biraz zor. Çünkü siz gidip para kazanmak istiyorsunuz. Gidip de saf ırk almaya gerek yok. Renkli olsun, kuyruğu ince olsun veya fiziği güzel olsun, bileği ince olsun. Bazı bile ince bilekli hayvanlar da güzel kilo alıyor. Yani ben bunları genel sebepler olarak size sayıyorum. Siz ona göre gözünüzde canlandırıp hayvan alabilirsiniz. Yedinci şeyimiz tüyü parlak olacak. Şimdi genelde besilik hayvanlar pazarlardan alınır. Pazarlardan alınan hayvanlar yani genelde içinde hastalıklı olanlar vardır. Zaten pazardan alınan hayvanları kesinlikle tavsiye etmiyorum. Gidin köylüden alın ama pazarlardan almayın. Gidin köylüye 1000 lira fazla verin ama pazardan 1000 lira ucuza hayvan almayın bana kalırsa. Şimdi tüyün parlak olmasını şunu açıklar. O hayvanın sağlıklı olduğunu açıklar. Eğer tüyü kabarık, parlak değilse o hayvan hastalıdır. Belli bir sıkıntısı vardır. Yani ilaçla falan düzelir ama siz onun ne olduğunu bilemezsiniz. Belki de alacaksınız, ölecek. Şu an bir hayvan en ucuz 30 bin lira, 40 bin lira. 40 bin liranız çöpe gidecek. O yüzden tüyünün parlak olmasına dikkat edin. Tüyünün canlı olması o hayvanın sağlıklı olduğunu birinci öncüldür. Birinci göstergesidir hayvanın sağlıklı olduğunu. Bu maddemiz de bu şekilde. 8. madde bana göre en büyük, en önemli madde. Hatta 9. madde de öyle. Eğer bir besilik hayvan alacaksanız, büyük bir çiftliğiniz yoksa 10 tane 20 tane hayvana bakacaksanız 50 taneye kadar söyleyeyim. 50 tane hayvana kadar bakacaksanız gidip de pazardan hayvan almayın. Gidin 50 tane hayvanı 50 kapıdan toplayın ama gidip de pazardan almayın. 50 kapıdan toplama şekliniz de şu şekilde. Yani annesini babasını bildiğiniz hayvanları alın. Sütünü iyi içmiş hayvanları bildiğiniz, yani tanıdığınızdan hayvan alın. Gidin de bir köylüye, zaten köylü adamlar eğer hayvanı satın almadıysa o hayvana sütünü gerçekten güzel emdirir. 3 ay boyunca sütünü emdirir. Çünkü köylü milleti insaflıdır. Yani %90 itibariyle bir hayvana para gözüyle bakmaz. Bir hayvanın ailenin bir ferdi gibi bakar. İnanın biz şunların hepsine öyle bakıyoruz. Severek bakıyoruz. Bir şey olduğu zaman inanın bizim de moralimiz bozuluyor. Ama tüccarlar genelde öyle değildir. Bir hayvan hastalandığında ha der, aman der, ilacını vurayım der. Hatta iğne vururken bile köylü adam acıyarak vurur. Tüccarlar yani cambazlar dediğimizde Bir iğne vuruyorlar. Hayvana düşmanı gibi böyle saplıyorlar. İnanın biz bir iğne vururken size bir video çekeyim. Yani bu bizim için de değil, köylü milletin hepsi öyledir. Hayvana bir ailenin ferdi gibi bakar. Çünkü o hayvan o adama para kazandırıyor. Ona insan gibi davranacak ki o hayvan ona para kazandırmaya devam edecek. İhanet etmeyecek hayvana. O yüzden bana göre en büyük etken bu. Eğer küçük çaplı aile işletmeniz varsa 50'ye kadar besilik hayvan arıyorsanız gidin onları köylü milletinden alın. Sütünü içmiş, annesi babası belli olan hayvanlar alın. Gerçekten pişman olmayacaksınız. Gözle görünür bir fark olacak pazardan aldığınız hayvanla. Diyeceklerim bu şekilde. Bana göre en büyük şey anası babası belli olan bir hayvan alın. Tanıdık birinden sütünü iyi içmiş bir hayvan alın. Bu saydıklarıma hiç gerek bile yok. Mesela bakın şu hayvanı ben pazarda görsem almam. Niye almam? Yani nereden geldiğini bilmiyorum. Ama gelip de benden alsanız bunu, bakın sütünü iyi içmiş. Anası babası belli. Bakın anası şu kapıda yatan. Tamam, rengi siyah ama annesi bu. Boylu postlu. Verdiği süt belli. Babası kurbanda kestik. 300 kiloya yakın et verdi. Tam besiyi almamamıza rağmen. Yani bu hayvanın da öyle olacağı apaçık belli. Anasını babasını bildiğiniz bir hayvanı alın dediğimin sebebi bu. Anası babası belli olan hayvan genelde anasını babasını aratmaz. Hatta daha üstün bir et verir. Şimdiki konumuz bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videolarım fazla uzun olmaya başladı. Genelde ben videoları 12-13 dakikada tutuyordum. Ama konular uzun olunca konu konuyu açıyor. Biraz da fazla konuşuyorum. Eğer fazla konuştuğumu düşünüyorsanız yorumlarda belirtin. Diyeceklerim bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese iyi günler. Sağlıcakla kalın.